Başkanımız dedi ki bize ne düşüyorsa, çünkü C E O Sabancı grubu da E P D K bize destek verirse biz bu altyapıyı yapabiliriz dedi. Onlar da ne gerekiyorsa, çünkü şehir çok hızlı büyüyor. E, altyapı ve bu işlerin e, çok hızlı bir şekilde, güçlü bir şekilde yatırıma dönüşmesi lazım dendi. Onun üzerine ekipler bir araya geldi, talepler iletildi, E P D K bunun talimatını verdi. Önümüzdeki günlerde şu an çok önemli olduğunu biliyoruz ve takibini yapacağız. sekiz dokuz tane başlık var başkanım. Ee, tabii bunların hepsi enerji müzesi. Mesela içeriğinde ne olacak? Bunların hepsini oturup beraber çalışmamız lazım. Enerji verimliliğinde özellikle benim bakanlığım dönemimde en büyük tüketici aile olduğu için Enerji Hanım diye çok önemli bir proje başlattık. E, yapılacak küçük küçük tasarruf tedbirleriyle e, nasıl büyük e, hamleler yapılacağını gördüğümüz için bütün Türkiye'de ciddi bir eğitim kampanyasına başlattık. E, hamdolsun çok da başarılı gidiyor. Başbakanımızın eşinin de himayesine alınca katılım çok yüksek oldu. Ciddi bir eğitici eğitimi verildi. Artık Antep'te de e, bunun eğitimini yaptık. Bu konular üzerinde, her bir üzerinde ciddi bir şekilde çalışıyoruz. Bundan sonraki süreçte de özellikle yerel yönetim, sivil toplum daha güçlü, hele bir de teknik altyapı. Burada ciddi bir beşeri sermaye var ve büyük bir tecrübe var. Bu alanda bir şeyler yapılacaksa bu sizsiz olmaz. Sizinle beraber bu süreci yöneteceğiz ve sizden gelen görüş ve öneriler, talepler, değerlendirmeler, sizin rehberliğiniz ölçüsünde bunu takibini yapacağız. Ee, bu raporla alakalı kısmı beraber başkanım inşallah yeni dönemde yaparız. Müsaade ederseniz de çok hızlı bir şekilde, çok zamanınızı almadan biz burada Büyükşehir Belediye vizyonumuz nedir? Bu şehri birlikte sizinle beraber beş yıl nasıl yönetmeyi hedefliyoruz? Önceliklerimiz ne? Bunu kısa bir şekilde sizinle paylaşmak istiyorum. Bu çalışma bireysel bir çalışma değildir. Bu çalışma geldiğimiz andan itibaren mevcut belediye başkanlarımızın e, ilk dönemki tecrübeleri, çünkü ciddi bir belediyecilik ihtisas isteyen bir iş. Büyük bir tecrübe. Onların bize verdiği destekle, tecrübeyle teşkilatımız, milletvekillerimiz hep beraber oturduk. Neler yaptık, neler yapmamız gerekiyor. Fırsatlarımız ne, tehditlerimiz ne, gücümüz ne, zayıflığımız ne, bunların üzerinde çalıştık. Halkımıza sorduk. Onlar bizden ne bekliyor, onun üzerinde önceliklerimizi koyduk. Hızlı bir şekilde müsaade ederseniz e, size bir vizyonumuzu anlatalım. Sonradan e, sizin katılımınızla da bunu daha da güçlendirelim. İşte ilk işimiz görüşleri çeşitli mekanizmalarla daha da geliştirecek altyapılar, karşılıklı, interaktif bir çalışma modeli oluşacak ve bir denetim sistemi e, koyacağız burada. Tabii katılımcılığı hadi katılalım demeyle olmuyor. Buna ciddi bir altyapı gerekiyor. Bilgi ve teknoloji çağının bütün nimetlerini kullanmamız lazım. O gün, o yüzden de yedi gün yirmi dört saat çalışan bir call center sistemini hayata geçireceğiz. Ben bunu kendi bakanlığım dönemimde başardım hamdolsun. Gaziantep merkezi yaptık.
Geldiğimde bakanlıkta yeni bir bakanlık, devlet bakanlıkları kapatılmıştı. Bir sabit telefon vardı bu sistemde. yetmiş altı milyon o bir hattan yönetiliyordu. Dedik mümkün değil. Turkcell'le beraber bu işin uzmanlarıyla eğitici eğitiminde aldığımız teknolojik altyapının da oluştuğu bir merkezi biz şu anda Antep'te kurduk. yüz yirmi beş kişi sırf bu işle çalışıyor. İşi gücü bu. Aynı şeyi hızlı bir şekilde belediyeye koyacağız. Ee, Akif Bey belediye sistemini çok daha iyi biliyor Büyükşehir'in. Bunu ciddi bir şekilde ihtiyaç. Transit geçeni ücretli. İç hat çevriminde ücretsiz hale dönüştürdüğümüz zaman şu an Adana ve Bursa bunu kullanıyor. O zaman gir çık, paralı giriş olduğu zaman otobanla çevre yolu bağlantısı zayıf kalıyor. Şu işi bitirdiğimiz zaman bu çevrim sağlanmış olacak. Çevre yolu çok daha güçlü bir şekilde kullanacak. Otoban çevre yolu olacak. Bu hesaba göre e, Ulaştırma Bakanımız Antep'e geldiğinde görüştük. İşin maliyeti hesaplandı. Bir Bakanlar Kurulu kararı gerekiyor. Hızlı bir şekilde talimat verdi. Bakanlar Kurulu kararını imzaya açacak şekilde bunun da e, size en kısa sürede müjdesini vermiş olacağız. Master planını söylemiştik. Trafik tek merkezden yönetilecek. Şöyle bir koordinasyon sistemi. iki bin on yedi yılında Gaziantep'e hızlı tren geliyor. Bir hattına kadar gidecek. Aslında Suriye'de bu olay olmasaydı Halep hattımızda vardı. Ama sonuçta Suriye'ye nasıl olsa bir huzur ve barış gelecek ve o hat da, o planlanan hat da inşallah başarılmış olacak. Biz ulaşım master planını imar master planı ile paralel düşünüyoruz. İkisini beraber planlamazsak hep yarınlarda çok daha farklı sorunlar yaşıyoruz. Ne yapacağız? Çok daha fazla yeşil alan, yeni yaşam alanları oluşturacağız. Hala bu şehir yüzde yetmiş çarpık kentleşmiş bir şehir. Kentsel dönüşümünü en iyi şehir, yapan şehir olmasına rağmen. Bunu da nereden biliyorum? Çevre illerin bütün belediye başkan adayları gelip burada kentsel dönüşümde örnek burayı inceliyorlar. Diğerlerin halini düşünün. Ama hala bizim yüzde yetmiş gecekondumuz var. O yüzden çok sayıda uydu kenti hayata geçireceğiz. Ve ilk yapacağımız yer de organizenin arkası olacak. Başkanımız da, TOKİ başkanımız geldi. dört saat çalıştık. Nerede mera var, nerede hazine var, nerede uydu kent yapacağız diye. Bunların hepsinin bütün çalışmasını yaptık. Kentsel dönüşümler çok daha güçlü bir şekilde devam. Ama bundan dört bin yıl tarih eski olan Hitit medeniyeti var. Zeugma Roma medeniyeti. Yesemek, Rumkale, Kargamış muhteşem bir hazine var. İpek yolunun o muhteşem bir medeniyetinin üzerinde oturuyoruz bugün. O yüzden bunu daha da yukarıya çıkarmamız lazım. Bu şu andaki bildiğimiz eski adliye binası. Sabah da gittik gördük.
Ee, hakikaten ciddi bakıma ihtiyaç var. Şu gördüğünüz taş duvarların dışındaki içeride bir projeyi hazırladık, o da hazır. Ee, Kültür ve Sanat Merkezi yapacağız. Herkesin gelip çoluğuyla çocuğuyla bir kitap fuarının yapıldığı, bir musiki, Antep'e ait bir musikisinin, bir yemeğinin, kültürünün, kimliğinin yaşatıldığı bir elit ailenin kullanacağı bir yere dönüştüreceğiz. Ee, içeride çok güzel bir bahçe var. Siz biliyorsunuz bunu. Onun hepsini güzel bir şekilde projelendireceğiz. Kalemizin çok şey yapıldı, hala çok şey lazım. Daha etkin hale getirilmesi lazım. Ee, şu an eski istasyon meydanında böyle bir vagon atölyesi var. ellili yıllardan kalan. Buna bir sanayi teknoloji ve bilim müzesi yapacağız. Şu anda bütün yükümüzü Şehit Kamil Ş K M yapıyor. Düğünler orada, nikahlar orada, toplantılar orada. bir milyon sekiz yüz bin şehrin bütün yükü orada kalkacak hali yok. Bizim üç bin kişilik içinde çukur sahnesinin de olduğu, operasının, balesinin, tiyatro gösterilerinin ışığına göre olduğu bir kültür merkezi. Hizmet sektörünü büyütebilmemiz için şu alanları çok güçlendireceğiz. Yine Rıdvan Başkan'ın burada Dülük Antik Kent Arko Park projesinde bir çalışma başlatmıştı. Biz Maliye Bakanlığı, Başbakanlık, Ankara boyutuyla bu işleri takip etmek kolay da olmuyor. Muhteşem bir bürokrasi var hala. O yüzden mağaraların üzerinde bulunan evlerin sit alanı dışına taşınması lazım. O ayrı bir dert. beş yüz tane şu anda ev var. Onu sit alanı dışına taşıyacağız. Bu işin maliyeti. Arkasından o mağaranın üzerindeki hazineyi hemen ortaya çıkaracağız. Çünkü gözüküyor. Baktığın yerde bütün mozaikleri görüyorsun. Bunun bir özelliği şu an Şanlıurfa'daki Göbekli Tepe kadar eski bir mekan, tarihi bir mekan ve dünya tarihini değiştireceği yönünde tarihçilerin bize söylediği bilgi var. Hem o önemli hem de mesela Zeugma'ya gelen turist diyor ki ya bunun kaynağı neresi diyor. Hesaplıyor, bir saat git, bir saat gel, zamanım yok diyor. Ama şimdi bunu hayata geçirince on beş dakika sonra şehrin merkezindesin. Gidip kaynağından yerinde görebileceksin. İnşallah bununla beraber alternatiflerimizi çoğaltıp bütün e, zenginliğimizi ortaya çıkaracağız. Muhteşem bir hazine. Bugün Savunma Bakanımız gelecekti, buraya gidecektik. Nedeni de hala askeri, yüksek askeri güvenlik bölgesi. Bir bakanlar kurulu kararıyla buradan çıkmamız lazım. İtalyanlarla başlattık çalışmaya. Ama nasıl bir hazine ki yüz yıl önce Lawrence diye bir ajan burayı keşfediyor. iki yüz eseri kaçırırken yakalanıyor. Depo, depoyu biz bulduk şimdi. yüz yıl sonra mayınlarını biz temizleyebildik.
Mustafa Kemal Atatürk yaklaşık otuz beş eseri Anadolu Medeniyetler Müzesi'ne otuzlu yıllarda götürmüş. Ben gittim gördüm, aman yarabbi. Siyah Antep taşından, o kara taştan yapılan muhteşem eserler var. Ve onun binlercesi şu anda e, Kargamış'ta e, toprağın altında bekliyor. Ve Japon turistlerin, Japon prensinin birebir takip ettiği bir hazine. Rumkale'nin bereketiyle birleştiği zaman bu şehrin medeniyeti, tarihi, kimliği nasıl hayata geçecek ve uçacak şehir inşallah. Bunu başarmamız lazım. Bu alan en iyi bildiğimiz alan.
Seçilmeseniz de seçilmeseniz de sizin Gaziantep'e çok daha faydalı olacağınızı düşünüyorum. Bu hizmetiniz devam edecektir eminim.
Seçilmeden nasıl edeyim abla?
Ya. <laughs>
Önce, önce beni seçmeniz lazım.
Yani başkan diyor ben başkan bayan danışması, dayanışması yapacağız diyor yani öyle.
Evet, evet.
Bakanım yavaş yavaş odaların başkanlıklarını da bayanlar alıyor. Bu tehlike.
Vallahi ne olacak bilmiyorum bu erkeklerin durumu.
Er, erkek sığınma evi isteyeceğiz efendim.
Erkek bakanlığı istiyoruz yani.
Erkek sığınma evi isteyeceğiz.
Buyurun.
Ee, hepimizin ortak paydası tabii bildiğiniz üzere Gaziantep. Ee, ben arkadaşlarımdan sorular alayım. Çözüm önerilerini özellikle sorunlar ve de çözüm önerileri olursa e, ilimize katkı sağlamak açısından daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum.
Buyurun.
Buyurun.
Buyurun, buyurun.
Bu tabii ilçe be, Kemal Tankut, e, ilçe belediyelerini biraz ilgilendiriyor ama bu asansör denetimleriyle ilgili daha önce Makine Mühendisleri Odası'yla bir anlaşma yapılmıştı.
Kendinizi tanıtabilirsek.
Altı durağa kadar doksan lira. Daha sonra e, T S ile altı durağa kadar yüz elli T L'den anlaşma yapıldı. Bundaki kamu yararını merak ediyorum. Ve e, neden tek yere bağlı kalıyoruz? Hem makine mühendisleri hem T S olsa da vatandaş istediği, arzu ettiği kaliteyi nerede bulursa ona yaptırsa daha iyi olmaz mı diye bir apartman yöneticisi olarak soruyorum. İkincisi, e, bazı tesisler yapılıyor, işletmeleri sonradan işletmeleri e, pek hesaba katılmıyor. Önce cafcaflı güzel bir örnek vereyim hemen. Balıklı Parkı'ndaki yelkenler gibi güzel gibi gözüküyor ama bir süre sonra bakıyorsunuz ki yelkenlerin halatları kopmuş. Günlerce, haftalarca öyle kalıyor. Şu anda da
Standartlar uygun değil. Kırmızıyı yapıştırıyor, gidiyor. Ondan sonra geldi adam yaptı yapmadı. Adam yedinci kata nasıl çıkacak? İndiriyor şalteri, çıkıp gidiyor. Bu tür bir aksaklık var. Ben burada parasını hesap etme açısından keşke sıfır noktasında yapsam, kendim yapsam. Ancak bu işte dönüp dolaşıp insan noktasına geliyoruz. Elektrik Mühendisleri Odası olarak elek-, yapı
Bizim büyükşehir olarak bu kompleks, bir ortak alanlar, eğitim alanları, ortak kullanılacak sosyal donatılar, bir de sizin birebir kullanacağınız.
Yok, çok kötü. Yanlış mı benim söylediğim?
Biz inşallah bunun üzerinde bir çalışma yapacağız. Genel bir ihtiyaç gözüküyor bu.
Bu
Gelmek istiyoruz. Biraz önce de söyledim. iki yüz elli bin tane insan memleket için kanını verirken, canını verirken biz sanayici ve iş adamları olarak e, burada gecemizi gündüzümüze katıp Başbakanımızın belirlediği hedefe koşmamız kadar doğal bir şey olabilir mi? Olabilir mi?
Koşacağız, çabalayacağız, üzerimize düşeni yapacağız ki ülkemizi, bazı ülkeler özellikle bölgemizi sürekli dinamitliyorlar. Neden? Aman diyorlar Türkiye büyümesin. Ha büyümezse ne olur? Kendilerine muhtaç olur. Süratla, süratla biz kendilerine ithalatçı durum olarak yaşamaya devam ederiz. Antep'te sanayiciler olarak hele özellikle bu sene ithalatı, ihracatı karşılama oranlarına bakıldığı zaman geçen sene yüzde doksan sekiz oranındayken ihracatımızın ithalatı karış, karşılama oranı şu anda yüzde yirmi beş, yüzde yüz yirmi beş nokta bire yükselmiş. Yani bizim ihracatımız artıyor. Tüm engellemelere rağmen artıyor. Bölgemizde bu nereden kaynaklanıyor? Biz Gaziantep'ler boş durmayı sevmeyiz. Girişimcilik hep kanımızda var. Ben az önce bir espri yaptım. Bizim başkan yardımcılarından Sayın İrfan Nakıboğlu'na. Dedim ki bundan sonra sen çocuklarına ya bir tane Kayserili gelin al ya bir tane Kayserili damat al dedim. Bak bakalım Antep'le Kayseri'yi nasıl birleştiriyorlar. Şimdi bizim Gaziantep'imizde ve Kayseri, Kayserili iş adamlarında girişimcilik hakikaten çok yüksektir. Biz bütün bu olanlara rağmen, önümüze konan bütün taşlara rağmen iş adamları olarak şu anda bir durgunluk var, bilmem ne var, gerileme var, bekle gör politikasına uymuyoruz. MÜSİAD olarak uymuyoruz. Biz önümüze hedefimizi koymuşuz, ülkemize ne katkı sağlarız diye bu yolda ilerliyoruz. Gayretimiz bu yolda olacak. Ne tür engel olurlarsa olsunlar biz bunları aşmak zorundayız. Çünkü biz çocuklarımıza daha güzel bir Türkiye, biz torunlarımıza daha güzel bir Türkiye bırakmak istiyoruz. Daha güzel bir Gaziantep bırakmak istiyoruz. Madem ki bu şehirde yaşıyoruz, bu şehrin imkanlarından faydalanıyoruz. O halde bu şehre olan borcumuzu da Fatma Şahin gibi ödemeliyiz. Bakanımızdan Allah razı olsun. Ben abla diyorum. Kusura bakmasın, zaman zaman da söylüyorum. Değerlendirmesi ricası var bizde. Bir de inşaat ruhsatı aldığımız zaman işte oranın altyapı hizmetlerinin daha çabucak gelmesi lazım ki bina, çünkü şu anda gelişen teknolojiyle beraber binalar ortalama bir yılda bitirilebiliyor. Yani on iki ay, on beş ay.
Millet için kullanmış. Bazı lobilerin, bazı sermaye gruplarının, bazı güçlerin kontrolünde değil, tamamen milli irade, hakimiyet kayıtsız şartsız milletinse nasıl bunun mücadelesini verdiklerinin son on iki yılında ben de şahidim. O yüzden hem Gaziantep'te bu işe mücadele veren, hem bütün Türkiye'de ülkenin demokratikleşmesinde, ekonomik kalkınmasında, vesayet rejimlerinin e, giderilip hakikaten hakimiyetin kayıtsız şartsız milletin olması için verilen mücadelede sağlam duruş çok önemli. Zor zamanlarda. Rüzgar normal estiği zaman önemli değil. Terse estiği zaman İnsanların istikametinin ne zaman belli olduğu o zaman belli oluyor. Ben MÜSİAD'ı her zaman bütün genel başkanlarını o konuda hakikaten büyük bir şükran, büyük bir minnetle e, sevgilerimi, saygılarımı sunarak sözlerime başlamak istiyorum. Her zaman içinde yüksek ahlak, yüksek teknoloji sloganını ve mesajını çok çok önemserim. E, hakikaten çok anlamlı. İki cümle ama o kadar anlamlı ki, o kadar derin anlamları var ki. Hep onu okuduğum zaman da rahmetli Özal'ın öyle bir gençlik istiyoruz ki bir elinde Kur'an-ı Kerim, diğer elinde bilgisayar diyen bir ölçü koyan bir e, Cumhurbaşkanımızı, Başbakanımızı da rahmetle minnetle anıyoruz. Değerli Başbakanımız da siyaseti bu şekilde yapmamız.